Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ev yapımı tarhana tarifi vereceğim. Tarhana Türk mutfağının en eski çorba tariflerinden birisidir. Onun için şimdi bugün size tarhana nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Önce 1 kilogram soğanım var. Bunları doğruyorum irice bir şekilde. Soğanlarımı doğradım. Şimdi kırmızı biberlerimi de doğruyorum irice bir şekilde. 1 kilogram kadar da kırmızı biber kullanıyorum. Soğanlarımı ve biberlerimi tencereme alıyorum. Ben domateslerimi doğrarken bunlar da yavaş yavaş ocakta pişecekler. Tenceremi ocağıma aldım. Şimdi kapağını da kapatıyorum. Onlar pişerken ben de domateslerimi doğrayacağım. Domateslerimin uç kısımlarını aldım. Şimdi kabuklarını soymadan bunları da iri iri doğruyorum. Domateslerimi doğradım. Şimdi yarım demet de dereotu kullanacağım. Bunları da şöyle irice 3'e bölüyorum. Bütün bütün de atabilirsiniz. Şöyle biraz karıştırıyorum dibine yapışmaması için. Soğanlarımın ve biberlerimin bu kadar pişmesi yeterli. Şimdi domateslerimi döküyorum üzerine. Bir tutam da dereotu. Bu aşamada taze naneniz varsa ondan da ilave edebilirsiniz. Benim olmadığı için ben kuru nane kullanacağım. Şimdi tekrar kapağını kapatıyorum. Domateslerim de yumuşayana kadar biraz daha pişecek. Ben son anda sarımsak da eklemeye karar verdim. Şöyle bir başta sarımsak ilave ediyorum.
Malzemelerim pişti. Şimdi bunları rondodan çekeceğim. Şimdi kevgirle rondomun içine malzemelerimi alıyorum. Suyunu ilk etapta kullanmayacağım. Sonra ihtiyaç duyarsam kullanacağım. Şimdi rondodan çekmiş olduğum sebzelerimi bir kabımın içine alıyorum. Bunlar burada soğusunlar. Bir yemek kaşığı da salça ilave ediyorum. Biber ve domates salçası karışık. Şimdi karışması için bununla da biraz çekeceğim. Şimdi 3 su bardağı kadar haşlanmış nohudum var. Bunu da çekiyorum. Nohudumu da çektim rondodan. Nohut istemeyen eklemeyebilir. Ya da marketlerde nohut unu da satılıyor. Onu da ekleyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi nohudumu da harcımın içine döküyorum. Çekmiş olduğum malzemelerim soğudu. Şimdi tenceremin içine alıyorum. İçine nanemi, tuzumu ilave ediyorum. Bunları da şöyle bir karıştırıyorum. Yarım kilogram da kendi evde yapmış olduğum yoğurdun süzme yoğurt yaptım. Onu da içine ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum onu da. Şimdi unumu yavaş yavaş harcıma yediriyorum. Ele yapışan bir hamur olacak.
Ben maya kullanmıyorum. Havalar zaten sıcak. Kendi kendine mayalanacaktır. İçine nohut da koydum. Nohut da mayalanmasını sağlar. Onun için mayaya ihtiyaç duymuyorum. Her gün karıştıracağız arkadaşlar. 10 gün boyunca. Karıştırmazsanız taşacaktır. Onun için mutlaka karıştırmayı ihmal etmeyin. Bazen günde birkaç kere karıştırmanız gerekebilir. Havalar sıcak çünkü. Artık kaşıkla yoğurması zorlaştı. Kaşığımı çıkaracağım hamurumun içinden. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Çok az suyundan ilave etmek istiyorum. Tarhanamı yoğurdum arkadaşlar. Sebzelerimin suyunun tamamını da kullandım. Yaklaşık olarak 2 kilograma yakın un gitti. Kıvam da bu şekilde olacak. Ele yapışan bir hamur. Şimdi ben bunun kapağını kapatacağım. Ve bundan sonra 10 gün boyunca içine bir tahta kaşık koyacağım. Ve her gün onunla karıştıracağım. Karıştırmazsanız taşar, mutlaka karıştırmalısınız. Bazen günde birkaç kere de karıştırmanız gerekebilir. 10 gün sonra da sereceğiz.
Tarhanamın bugün 3. günü arkadaşlar. Her gün yoğuruyorum. Daha doğrusu karıştırıyorum. Bu şekilde. Hatta bugün biraz taşmış da sık sık karıştırmak gerekiyor. 10 gün boyunca bu şekilde karıştıracağım. İkinci günden sonra artık kabarmaya başlamıştı. Evet, tarhanamız bugün 10 gün oldu. Artık sermenin vakti geldi. Balkonumda masanın üzerine temiz bir bez serdim. Bu bezi sürekli bu tür işler için kullanıyorum. Şimdi tarhanamı buraya sereceğim. Parçalar halinde bezimin üzerine yerleştiriyorum. Beziniz mutlaka suyu emen bir bez olmalı arkadaşlar. Yoksa kurutamazsınız, küflenir. Tarhanalarımı serdim. Şimdi bu yüzlerinin kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra da ters çevireceğim. Sonraki aşamaları yine birlikte görürüz. Tarhananızı direkt güneşin altına sermeyin. Ben balkonuma serdim. Direkt güneşin altına sererseniz renkleri beyazlaşır. Onun için yarı gölge, yarı güneş o şekilde kurutun. Şimdi yüzleri kuruyan hamurları şöyle biraz açıyoruz. Daha rahat kurumaları için. Şimdi yüzleri kuruyan tarhanalarımızı şöyle ters çeviriyoruz. Tarhanayı hiç dokunmadan kurumaya bırakırsanız kupkuru olur. Sonra ovalamanız zorlaşır. Mecburen rondodan çekmek zorunda kalırsınız. O bile zor olabilir. O yüzden sürekli bu şekilde çevirerek kurutmak gerekiyor. Parçalara ayırmak gerekiyor gerekirse. Biraz sonra da küçük parçalara ayıracağım. Biraz ters tarafları da kurusun şu şekilde.
Bakın olduğu yerde gölge. Tarhanalarımı ters çevirdim şimdi. Hava çok güzel, rüzgarlı ve güneşli. Bir 10-15 dakika sonra falan yüzleri tekrar kuruyacaktır. Daha sonra da küçük parçalara ayıracağım. Sık sık bu şekilde elden geçirmem gerekiyor tarhanaları. Şimdi tersleri de kurudu. Şöyle küçük parçalara bölüyorum. Daha çabuk kurumaları için. Bir taraftan da tekrar yine ters düz yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tarhanaları sürekli olarak küçülttüm hiç kurumadan. Şimdi artık ovalanacak kadar aşağı yukarı kurudular. Kurumadıysa da yine küçültmeye devam edeceğim. Artık tarhanamı ovalamaya başladım. Ovalanacak kıvama geldi ama böyle kupkuru da değil. Bu şekilde ovalaya ovalaya incelteceğim. Bunlar biraz daha bu tarafta kururken bu tarafı ovalayacağım. Bittikçe tekrar başa döneceğim. Şu şekilde ben süzgecimden geçiriyorum. Kalburum olmadığı için mecburen böyle yapıyorum. Bu da oluyor yani, biraz iri oluyor ama elimde en son biraz daha ovalarım. İncelmiş olur o da. Mecburen bu şekilde yapıyorum. Siz isterseniz rondonuzdan da çekebilirsiniz ama ben rondodan çekmek istemedim. Onun için de böyle yapıyorum. İsterseniz kalburunuz, eleğiniz varsa ondan da geçirebilirsiniz. Kışlık tarhanam hazır arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.